Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir sürprizle.
Biraz daha sessiz ol.
Evet, bugün bir sürprizle karşı karşıyayız. Ee, Tuana'ya çok güzel bir sürpriz yapacağız.
İyi ki doğdun prensesim.
<laughs>
Sen de benim prensesimsin babam. Gerçek prensesim sensin.
Arkadaşlar doğum günü pastasından da anlaşılacağı üzere bugün Tuana'nın doğum günü arkadaşlar.
Seni çok seviyorum.
Evet, bugün on Ocak ve Tuana'nın doğum günü.
Evet.
Ama biz sabahtan beri Tuana'nın doğum gününü özellikle kutlamadık.
Evet.
Evet.
Ve bize çok
Nasıldı Tuana sizce?
Ya aynen böyle
sinir oldu.
<laughs>
biz geldik bize böyle bir triple.
Tripler falan.
Teyze bana da böyle dedi.
Evet.
Böyle yaptı.
Evet kızım, bize de aynı.
Aynen o çok tripli.
Hayatım, sen ne durumdaydın bugün?
Aynen aynen.
Ya hele beni var ya, beni bugün mahvetti Tuana. Yani istemiyor.
Benim canım bir şey istemiyor. Onu yapmak istemiyorum.
Evet.
Bunu yapmak istemiyorum.
Yemek yemek istemiyorum.
Evet.
Böyle tripli tripli hareketler, sinir sinir hareketler.
Aynen. Yiyeceğim ben bunu, dayanamıyorum.
Bu arada arkadaşları onun doğum gününü kutladı.
Çok güzel.
Telefonları çaldı, mesajlar öttü ama ben yine duymamış gibi falan yaptım.
Evet.
Hep evde babası da aynı.
Bizim sürprizimiz şu son dakikaları bekliyor artık yani.
Bu arada
Aynen. Ama artık hepimiz çok heyecanlandık.
Aynen.
Kızlar da giyindi.
Ben de ablama hediye aldım.
Bakın arkadaşlar, burada da hediyeler. Böyle Tuana'ya özel hediyeler.
Evet. Dedi.
Babamlar ayrı aldı.
Pastamıza da biraz ara.
Pasta.
Pastamız.
Pastamız da bakın bu şekilde. Güzel bir prenses tacı
Arkadaş.
Şuraya, şuraya.
yaptık. Evet arkadaşlar.
Eflin kızıyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ben şey yazdım, not da yazdım.
Gördüğünüz gibi. Eflin not da yazmış. Şimdi şöyle yapalım. Önce ben gideyim. İçeride Tuana'yı bir kontrol edeyim. Olur mu?
Tuana'yı şu anda sürpriz bombası.
Tuana ne yapıyor bir bakayım. <laughs> Aynen.
bir de bana Beril bugün özel bir gün mü diye sordu.
Şimdi evet bakın siz bir bekleyin. Arkadaşlar ben hemen gidiyorum. Şimdi gidip hemen Tuana'yı bir kontrol edeyim. Anneciğim ne yapıyorsun?
Efendim.
Ay yine bıraktığım moddasın Tuana.
Anne valla. Anne moralim bozuk bugün. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Üstelik de bugünün bitmesini bekliyorum zaten.
Moral bozukluğu ne onu anlamadım ya. Sen bütün gün böyle tripli tripli, hayret ya.
Canım istemiyor.
Ya ne istemiyor canın?
Hiçbir şey. Üstelik akşam rutini çekmek için de geldiysen anne çekmeyeceğim.
E sen akşam rutini çekerim dediğin için geldim.
İstemiyorum anneciğim. İstemiyorum. İstemiyorum. Bugün canım istemiyor. Görmüyor musun zaten canım sıkkın. Üstelik anne zaten kamerayla da gelip durma artık bence.
Senin bugün neden canın sıkkın? Ben onu da anlamadım ki. Ay sınav falan mı vardı, yapmadın, girmedin, ne yaptın?
Hayır anne, sınav falan da yoktu üstelik.
E, e bütün gün böyle mayışık mayışık durdun. Aman neyse Tuana, bugün sen burnundan kıl aldırmıyorsun. İyi tamam, bugün akşam rutini çekelim dedin. İyi çekmeyelim, benim için fark etmiyor. Ben gidiyorum o zaman, yapacak bir şey yok anneciğim. Sana iyi kurulmalar, ne diyeyim? Tomsur tomsur oturmalar o zaman. Ne hı hı ne? <laughs> Allah hı diyor bir de. Hı. İyi anneciğim, sana hadi bye. İyi TikTok videoları izlemeler. Vallahi moralim bozuk senin. Anlamadım ya. Neyse arkadaşlar, bugün çekemiyoruz. Başka bir akşam çekeceğiz mecbur akşam rutinini. Hadi gidelim. Evet. Süper.
Acayip morali bozuk arkadaşlar. Tuana'nın acayip morali bozuktu arkadaşlar. Gördünüz ne yediniz burada?
Peki.
E siz bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Hazırsanız. Evet.
Şimdi hep Tuana sürpriz, Tuana sürpriz. Arkadaşlarım bir bilgisi var mı bilmiyorum ama benim de bugün doğum günüm.
Ya hayatım ya, ben sana söyleyecektim ya. Arkadaşlar Mehmet amca <laughs>
Hiç bana...
Ben burayı devirip, devirip duruyorum.
Eflin'cim. Arkadaşlar Mehmet amcanızın bugün tabii ki doğum günü. Eflin. <laughs> Sen hayatım sen de çok sabırsızsın ya.
Çok heyecanlıyım.
Benim doğum günümü kutlar mısın Eflin?
Arkadaşlar, arkadaşlar. İyi ki doğdun babacığım.
Doğum, doğum günün kutlu
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar.
olsun hayatım.
Kızım
Seni
Doğum günün
prensesim
unutmadık,
kutlu olsun Mehmet
prensesim.
emin ol Mehmet.
amca.
Emin ol seni unutmadık.
Doğum günün kutlu olsun Mehmet amca.
Aslında pastayı üflerken sana söyleyecektim ben.
İnşallah herkesin böyle bir prenses olur.
Hadi o zaman çok vakit kaybetmeyelim.
Teyze.
Tuana çıldırmış durumda çünkü. Hediyeleri kapalım.
E peki bir dakika.
Bu sefer dikkat.
Önce pastayı hazırlamayacağız mı?
Ya pastayı bence böyle götürelim, orada hazırlarız diye düşünüyorum.
Niye?
Burada mı hazırlayalım?
Bence pasta çok güzel.
Burada hazırlıyorum.
Bence de burada hazırlayalım.
Burada hazırlayalım. İyi hayatım, hadi o zaman hazırla sen.
Bence de. Ama burada kesme.
Üzerine koy.
He, üzerine koyalım mumları.
Eflin yardım et.
Ama maytapları bence...
Hayatım mum falan koymayalım ya.
Hayır koyalım.
Maytap koyalım sadece bence.
Mum mu?
Mumu da koyalım.
Ya bilmiyorum sanki.
Aynen mum koyalım. Mum sönmüyor.
Yok.
Ya neden mum koymayalım biliyor musun? Pasta çok güzel rengi. Mumların renkleri biraz kötü ya.
Olsun.
Bence maytapla süsleyelim.
Olsun. Maytap çabucak sönüyor teyze.
Bak hayır hayır mum koyma. Olsun, maytabı orada yakarız. Kapının önünde
Dur
Ben de
yakarız.
bir dakika, bir dakika. Kaç tane varmış ona bakalım.
Bence maytapla süsleyelim. Daha havalı olur pasta.
o zaman maytaptan sonra mumları yakarız.
Teyzem mum hiç koymayalım.
beş, altı, üç.
Mumların renklerini beğenmedim ben.
Aa, hepsini de şeyi ucuna tak şunların Eflin.
Tamam.
Tamam.
Çünkü altı tane kelebek var zaten.
O yalnız bir şey söyleyeyim mi Mehmet?
Eflin azıcık daha batırsana şunu.
Tuana öyle bir kurulmuş, öyle bir kurulmuş ki bana diyor ki akşam rutini falan çekmeyeceğim ben. Hem bana kendisi dün dedi, anne yarın akşam rutini çekelim. Hem de şimdi diyor ki niye kamerayla geldin? Rutin falan çekeceksek yok koymayalım, çekmeyelim diyor.
Şey mum koymuyor. Heh, pardon.
Hazır mı pastamız?
Pasta hazır ama mum koymayacağız.
Mum koymayalım, hayır.
Tamam.
Bozacak o şeklini. Şey yapalım biz. Ee, sen çakmağımızı al.
Takmak almamız var.
Hediyelerimizi alalım. Kızlar hediye paketlerini alın. Beril Eflin paylaşın.
İnşallah pastayı dibini.
Hayatım öyle tutma.
Eflin bir gel Eflin, Eflin yüzüne bak.
Şş, hayatım sağlam tut pastayı.
Hayır.
Mehmet pastayı düzgün tut valla.
Al şunu. Bu senin hediyen. Gül verdi ablam.
Heh.
Şaka yapalım mı arkadaşlar?
<laughs> Hayır.
Eflin fazla al bak.
Beni böyle fotoğrafımı çeker misin hayatım?
Benim gibi fazla al Eflin.
Hayatım dur dur dur.
Benim gibi fazla al.
Dur bir dakika.
Bir tane alma.
Evet.
Fazla al.
Hadi kızlar aldınız mı?
Hepsinden ben bu kadar
Fazla aldım.
Geliyor musun?
aldım. Şaşırsın. Ben üç tane aldım arkadaşlar.
Eflin bu, bunu da alır mısınız?
Bunu ben alırım.
Dur bunu ben alayım. Tamam. Hadi bakalım sessiz.
Kapısı açık ya.
İyi ki doğdun Tuana.
İyi ki doğdun Tuana.
İyi ki doğdun Tuana.
İyi ki doğdun Tuana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Tuana. İyi ki doğdun Tuana. İyi ki doğdun anneciğim.
Üfleyeyim mi?
İyi ki doğdun.
Bu üfleme, bu maytap.
Maytap üfle. Mumları az sonra takarız.
Ya ben sizi unuttu sanmıştım.
Tuana.
Herkes kutlamıştı ama siz kutlamayınca ben
Babacım.
Evet.
Hediyeleri açar mıyız ablacığım?
unuttum.
Hediyelerin hepsi.
Bu kadar çok hediye mi?
Evi yakacağım. <laughs>
Al ablacığım.
Teşekkür ederim. Bunları hemen açmak istiyorum.
Al sana abla.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gerçekten hepinize de şimdi ben bunları açmak istiyorum.
<laughs>
Şu Eflin'in.
Bu arada
Doğum günün kutlu olsun
Sonra
İyi ki doğdun prensesim.
anneciğim. Çok şaşırdın değil mi?
şu Eflin'in.
Hiç beklemiyordum bugün.
beklemiyordum.
Sonra abla şu Eflin'in bak şu
O kadar sinir oldun, kudurdun.
Tamam.
kırmızı olan.
<laughs> Hayatım pastamızı önce şuraya koyalım istersen.
Kırmızı olan Eflin'in. Kırmızı benim bir daha.
Kırmızı.
Hadi gelin bakalım.
Arkadaşlar açacağım da hangisini açsam bilemedim şu an.
Bence önce sarı paketi aç sen Tuana'cığım.
Abla pastanın kelebeğini yiyebilir
Önce otur. Önce hepimiz bir öpelim,
Tamam.
miyim? Bir tanecik.
kutlayalım seni. Önce do.
Lütfen.
Ne?
Kelebek.
Tamam, yiyebilirsiniz.
Hay Allah'ım, kızlar da kelebek
Teşekkürler.
Siz hediye almışsınız ya.
derdi.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu arada çok teşekkür ederim.
Hayatım otur sen de. Bu arada bir dakika.
Allah'ım.
Bugün Mehmet amcanızın da dediğim gibi doğum günü
Evet.
Evet. Ama arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
arkadaşlar. <laughs> Hayatım sen de otursaydın şöyle.
Yarın babamın o zaman.
Tuana.
Açmaya başlayayım mı?
Evet arkadaşlar, hemen hediyeleri açmaya başla.
Hangisinden? Sarı paketten.
Sarı paketten başla bence. Heyecanlı mısın?
Ya bunun için çok heyecanlı. Bakıyorum, açacağım gibi.
Evet. Hadi bakalım arkadaşlar.
Eflin'in teyzemlerin aldığı.
Evet.
Bu ailece kaldık yere hediye.
Haydi bakalım.
Bakalım Tuana'nın hediyelerini beğenecek.
Beğenecek mi?
Ne?
O ne ya?
Sana ne demiştik? Evet sana ne demiştik?
yüz lira çıktı diyor.
Yüz lira çıkacak demiştik.
Bayram harçlığı, bayram.
Ya çok teşekkür ederim. Bir de parfüm almışlar arkadaşlar.
Sana ne demiştik? Sana ne demiştik?
Tuana o yüz lira değil ama iyi bak. Paraya iyi bak.
Nasıl değil?
Nasıl?
Paraya iyi bak.
Orada bir tanesi orada. <laughs>
<laughs>
O Eflin'in hakkı ama. Olmaz.
Arkadaşlar iki yüz lira çıktı iki tane parfümün yanından.
Parfüm. Her parfüme bir yüz lira. <laughs>
Arkadaşlar ya çok teşekkür ederim.
Sonra abla biz sana ne demiştik?
Allah'ım çıldıracağım, paralar dökülüyor.
Para çıkacak demiştik.
Bence babana bir sarılmalısın Tuana.
Ya hayır baba, hayır, benim param. Bu ay babamla arkadaşlar elindeki iki yüz lira zannettim.
Bir parfümlerine bakalım.
Onu da verecek zannettim. Parfümleri açmak istiyorum.
Tamam. Hemen açalım.
Hayatım, bu benim hediyem.
Aşkım dur dur sırayla. Aşkım dur
Nasıl senin diye.
Ha.
sırayla.
Bu Eflin'in hediyesi.
Evet sırayla. Sırayla.
Şimdi bakacağım kokusuna.
Durun.
Evet.
Tamam bunları mı?
Aa çok güzel kokuyor.
Sıksana bir Tuana. Sık bakalım.
Bileğime sıkacağım.
Yok bilene değil, şöyle sık ki kokusu duyulsun.
Pasta güzel mi ki?
Nasıl?
Çok güzel kokuyor.
Valla. Beğendin
Diğerini.
Çok güzel.
mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan. İyi günlerde kullan.
Aa, şimdi hangisini açacağım? Bunu açacağım.
Diğerini de koklasaydın.
Bu kimindi?
Evet.
Benim doğum günüme beş Var.
Evet arkadaşlar, Tuana Eflin'in de doğum
Kimin hediyesi o?
Bilmiyorum.
günü az kaldı. Aç
Evet, bir tane daha
Arkadaşlar açıyorum.
bakalım.
geldi.
Ben de hediye paketi.
<gasps> Ya çok güzel.
Evet, evet.
Ne bu, ne bu, ne bu, ne bu, ne bu?
Arkadaşlar bu da Hubox'tan, Hubox'tan
Bu ne?
Hmm.
Tight.
Tuana'ya bir tight ve istediği tight'lardan.
Mermer desenli. Evet, ben bu böyle bir tight istiyordum.
Evet, sporcu tight'lardan.
Arkadaşlar çok güzel.
Anneciğim sen bu tight'lardan çok istiyordun ve bu sana Hubox'ın sürprizi
Evet.
Bisiklet
aslında.
İyi ki doğdun.
kullanırken giyebilirim.
Evet, rahat rahat kullanabilir hayatım.
Bu kimin?
Aç bakalım.
Bu benim.
Eflin'in.
Eflin'in. Ah.
Arkadaşlar
Allah, Eflin'in hediyesi geldi.
Bu Eflin'in. <laughs>
Eflin.
en güzeli Eflin'in bence olacak.
Eflin.
Şimdi açıyorum.
Evet, hadi bakalım açıyoruz.
Prensesimin hediyesi.
<laughs>
Arkadaşlar Eflin de ne hazırlamış görüyorsunuz, bu şekilde ajanda.
Evet arkadaşlar.
İçinde bir şey daha var.
Bakacağım şimdi içindekine de.
Beril sen de geçebilirsin teyzem koltuğun üstüne şuraya.
Tabii.
Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi kalemler var. Eflin de böyle bir kırtasiye seti ayarmış. Çok teşekkür ederim Eflin.
Ablası bu arada sen kızları gördün mü?
Kalemlik çok güzelmiş.
Doğum günü için giyindiler bak, özel giyindiler.
Evet, onlar da hazırlanmışlar arkadaşlar.
Hazırlandılar senin için.
Ee, şimdi devam ediyorum.
Evet, devam ediyoruz hediyelerimize.
Bundan devam edeceğim arkadaşlar.
Evet.
Gerçekten çok teşekkür ederim bu arada.
Büyüyünce sana da alacağım.
Aşkım bu arada sana da bir hediye var. <laughs> Sana da bir hediye var.
Vallahi zahmet etmişsiniz ya.
Ne hediyesi
Tamam.
Evet Tuana, bu da yine Hubox'tan.
aldınız?
Aynen istediğin sporcu taytın üzerine spor.
Oo, bu da çok güzel. Babama aldı.
Oo.
Arkadaşlar babama da parmağım. Ben bunun da kokusuna bakmak istiyorum.
Evet hayatım sen de kokusuna bakabilirsin.
Ben bunun da kokusuna
Teşekkür ederiz.
Tamam.
bakmak istiyorum.
İyi günler.
İyi ki doğdun.
Hayatım sana hediyelerin devamı gelecek ama
Teşekkür ederim hayatım.
İyi ki doğdun Mehmet amca.
bu defalık böyle oldu.
İyi ki doğdun abla.
Sen benim dünyamdaki en güzel hediyemsin Eflin'im.
Teşekkür ederim.
Az sonra pasta bekliyor burada arkadaşlar.
Allah Allah.
Gördüğünüz gibi pasta.
Aa, bu da çok güzel. Bu çok güzel kokuyor.
Evet, evet.
Bu şu an benim favorim. Çok iyi kokuyor arkadaşlar.
Beğendin yani parfümlerini
Ben de
Gerçekten.
anneciğim.
koklayabilir miyim?
Devam ediyoruz bakalım arkadaşlar.
Ben de bakabilirim değil mi?
Çok güzel.
Tabii ki aşkım sen de.
Arkadaşlar şimdi bu pakette sıra. Bunu da çok merak ediyorum.
Vallahi Tuana kıskanıyorum ha.
<laughs>
Bu ne ya? Ben bir tane hediye, o on tane.
Aynen.
Aa, arkadaşlar.
Çok güzel hepsi.
Evet Tuana çok turuncu giymiyorsun ama yine de bunu almak istedim. Güzel beğendim.
Ben turuncu giymiyorum.
Ama şöyle tut üzerine çok yakışacağını düşündüm.
Yani arkadaşlar.
Şöyle tut. Sporcu bir şeye bak, çok güzel. Çok havalı duruyor bence.
Evet, teşekkür ederim.
Bir şey değil anne.
Eflin.
Arkadaşlar şu an bunu da çok merak ediyorum.
Ama bak şu mermer desenliyle falan çok güzel oldu Tuana turuncu.
Koy bunu.
Yani işte.
Kesin giyersin.
Aa! Ya bunlar da çok güzel.
<laughs>
Gördüğünüz gibi.
Bakabilir miyim?
Aynen.
Aa!
Açabilirsin anneciğim onları.
Su kuşu mu?
Arkadaşlar Mehmet
Hayır.
Değil.
amcamızınki de çok güzel.
Benim hediyemi kim seçti?
File.
Ben,
Tuana mı?
Ben değil.
ben, ben.
Fil.
Bir
Teşekkür ederim.
Banyo lifi.
şey değil hayatım.
Banyo lifi.
Evet, banyo lifi. Bunlar da Hubox'tan Tuana'cığım sana.
Çok güzel arkadaşlar. Dondurma şeklinde.
Bakabilir miyim Tuana abla?
Böyle. Gerçekten çok bayıldım arkadaşlar.
Neymiş
Evet.
Burada da
Berlin'inki?
Bu da,
Bu da ışık.
kaktüslü bir ışık var.
onu gösterelim.
Sünger
Dur
Kaktüslü.
pembe
kaktüs şöyle düz tutarsan şöyle gösterebilirim anneciğim.
Öyle mi?
Arkadaşlar bunlar da Hubox'ın.
Çok güzel. Metal bu arada.
Aynen, bunu diğer evimizde
O ne, o ne Tuana, Tuana o ne?
Işık.
baban da bakacak anneciğim onlara.
Işık.
Led ışık.
Bu ne?
Evet.
Evet bakalım.
Arkadaşlar hissetmeye çalışıyorum,
Yeni.
Bir hediye daha.
hissedemiyorum.
Bak burası sünger, burası da lif.
Ya hediye doymadın mı daha? Doymadın mı?
<laughs>
Bu da çok güzel.
Süngerden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çanta.
Açabilirsin anneciğim.
Evet, açacağım.
Bakayım. Güzel.
Arkadaşlar bu da yine Hubox'ın Tuana'ya doğum günü hediyesi.
Ben de bunun e, şey vardı, vişne çürüğü rengi ve e, haki rengi ama bu renk yoktu.
Bir de T
Evet.
Bu arada çok tatlı.
yazan vardı.
Aynen.
Bu da gerçekten çok şirin arkadaşlar. Bakın.
Nasıl?
Ya çok teşekkür ederim.
Bütün gün, bütün gün somurttun, bize tripler yaptın
Çok az kaldı.
Evet.
ama unutmuş muyuz?
Unutmamışsınız.
Hadi pastanı al şöyle otur da bir bak bakalım. Ben hemen hayatım bıçağı ve e, tabakları getireyim.
Bir dakika. Paramı alayım da arkadaşlar, param.
Şu pastanın içini de merak ediyorum nasıl.
Arkadaşları da ikram edelim.
Aynen, size de nasıl ikram edeceğiz bilmiyorum arkadaşlar ama.
Ben gidip arkadaşlar şimdiden yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Nasıl?
Arkadaşlar bu arada bu tacı ben yiyeceğim.
Pasta nasıl? Şöyle taçlı halde göstereyim bak.
Çok güzel olmuş. Neli?
Prenses frambuazlı tabii ki de.
Bak.
Benim en sevdiğim.
Evet, frambuazlı bir pasta.
O yazıyor.
Hemen ben bıçağı ve tabakları getiriyorum. Sen bize kes ve servis yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Vallahi çok sevindi arkadaşlar. Tuana çok şaşırdın ama değil mi? Bu sene gel. <laughs> Hayır, iki yüz lirayı gösteriyor hayatım.
Aynen.
<laughs> Ama neden iki yüz lira sormadın? Şimdi biz e, aslında sana farklı bir şeyler alacaktık ve <laughs> alamadık. Zaten iki gün hafta sonu çıka, sokağa çıkma yasağımız vardı.
Sipariş etseydiniz gelmezdi.
Ah, sipariş de edemedik, geç kalmıştık. O yüzden dedik ki en iyisi Tuana istediğini kendisi alsın.
yüz lira aldık.
O yüzden para koyduk anneciğim, bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Hemen bıçağı ve tabakları alıp geliyorum, tamam mı?
Bu durmuyor, durmuyor.
<laughs>
Tamam.
Ağzını açmış böyle bekliyor. Ben ne zaman pasta yiyeceğim babacığım diyor.
Hayır. Tuana ne diyor biliyor musun Eflin? Burada gördü, iyi ki
Eflin.
Pasta, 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 pasta.
doğdun prensesim yazısını gördü.
Eflin sana pasta yok. Herkese var, sana yok.
Babana diyor ki, baba iyi ki doğdun prensesim mi? Ablama bunu mu yazdınız? Prensesin mi o senin diyor.
Kızıma daha güzelini yapacağım. Değil mi babam?
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Pasta yemek için sabırsızlanan
Hadi.
Aynen.
var mı?
Arkadaşlar taç benim.
Pasta. Pasta için sabırsızlanan var mı? Kızlar siz ne yapıyorsunuz orada?
Oyun oynuyoruz.
Buradayız falan.
Heh, tamam. İçini arkadaşlar da görsünler.
Tacını almak istiyorum.
Evet arkadaşlar.
Tacı kesin. Ta Tuana tacı kesiyorum.
Elime ne oldu? Hayır.
Tacı kesme aşkım ya. Taçsız kes. Hadi bakalım, içini ben de merak ediyorum sen.
Ya iyi ben de.
Evet arkadaşlar. Pastamızın
Eşim nasıl çıkartacağım?
Tamam, başka yok. Bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar.
ilk dilimi size. Babanla sana. Bence kes bakalım, çıkarsın baban. Evet arkadaşlar, pastanın içine.
Gören görmeyen beni pasta uzmanı zannedecek.
Wow, frambuaz kaynıyor.
Oo, ben çok severim arkadaşlar frambuaz.
Yan yatır hayatım. Yan yatır şöyle pastayı dilimini, evet. Arkadaşlar çok güzel. Bence pasta çok güzel.
Ya arkadaşlar ben şey de almak istiyorum. Prenses tacını.
Prenses tacını, tamam. <laughs> Bence babana ve kendine önce yedir.
Ben de videodayım.
Gel. Evet.
Buyurun. Size de ikram edelim arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Aşkım oturun siz. Bak Tuana'ya bakar mısın?
Önce
Önce birbirinize yedirin oturup da hadi.
Onun kafana takarsın sonra.
gel.
Birbirinize yedirin bir. <laughs> Düğün törenlerindeki gibi.
Bu.
Tuana eskiden öyleydi biliyor musun? Düğün törenlerinde insanlar birbirlerine pasta yediriyorlardı.
Biliyorum.
Gelinle damat. Siz de babanla ikiniz iki doğum günü.
Arkadaşlar çatalı yaladım.
<laughs>
Gel hayatım gel.
Evet, baban sana yedirsin, sen babana yedir.
Baba yalnız çatalı yaladım.
Nere, neresinden istiyorsun?
Bir çatalı büyük getirmişim ya. <laughs>
Ben burasını istiyorum.
Evet, aynı anda birbirinize yedireceksiniz tabii.
Hayır, yalnız o şöyle oluyor.
<laughs> Hayır, birbirinize yedireceksiniz.
Hayır bak.
Hadi tamam çok. <laughs> Hadi bir daha. Sen babana, baban sana.
Bir dakika bekle bekle. Bekle.
Evet.
Olmadı.
<laughs> Sen baba.
Arkadaşlar senin doğum günün de aynı.
Evet, biz Mayıs ayında doğduk Eflin'le birlikte.
Evet.
Mehmet amcanızla da Tuana Ocak ayında doğdu arkadaşlar.
Evet.
Yani Mehmet amcanızla Tuana aynı ay doğumlu.
Küçük prenses.
Biz de Eflin'le aynı ay doğumluyuz.
Evet.
Küçük prenses gel.
Şimdi ben arkadaşlar pastamı alacağım.
Gel gel.
Tacını mı yiyeceksin? Tuana o şeker hamuru zaten anneciğim.
Tacını mı yiyeceğim? E ben işte yemeği seviyorum şeker hamuru.
Hay maşallah. Aa, Tuana! Tuana! <laughs>
Nazar değdi.
Arkadaşlar düşürdüm pastamı.
Hayır, şaşırtmadın beni. Beni şaşırtmadın.
Nazar değdi.
Arkadaşlar görüyorsunuz pastamı düşürdüm.
Pastayı çek pastayı.
Nazar değdi.
Şöyle bak, tamam tamam şöyle.
Nazar değdi, nazar değdi.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüyorsunuz arkadaşlar artık pasta yerde, artık pasta yok.
Tuana hakkını orada.
Ben koyayım, servis yapayım. Kola var daha, yanında bir şeyler var. Hem kızlara da koyalım. O zaman ikinizin de doğum günü kutlu olsun. Hayatım senin de doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Tuana senin de anneciğim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bütün gün beklediğine değdi ama bence.
Bence de.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Hoşçakalın.